Camiden çıkış. Camiden çıkış sol ayakla olur. Sol ayakla olur. Yine besmele, salavat, besmele, salavat. Bu sefer diyeceğiz ki Allahümme inni es'eluke min fadlik. Girdiğimizde ne demiştik? Allahümme ftahli ebvabe rahmetik. Çıkarken Allahümme inni es'eluke min fadlik. Ne demek? Ya Rabbi ben senin ihsanından, ikramından, nimetlerinden istiyorum demektir. İstiyorum. Bundan şunu da anlıyoruz. Camiden çıktıktan sonra o vakit bereketlidir. Git ticaretine, git işinin başına, bereketlidir. İnni es'eluke min fadlik dedik çünkü. Ya Rabbi ikramından, fazlu ihsandan istiyorum dedik. Camiye giriş çıkış, saf tutma şekli işte böyledir. Bir de şöyle kalabalık olursa önce büyük erkekler saf tutar. Sonra küçük çocuklar, erkek çocuklar, sonra kadınlar saf tutar. Aynı zeminde namaz kılınıyorsa. Fakat kadınların yeri ayrı efendim, ise işte o zaman tabii onlar da kendi aralarında öyle saf tutarlar. Çocukların yeri arka saflar. Arka saflar. Evet, saf böyle.